Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda kangalların bilinmeyen özelliklerini sizler için derledik. İyi seyirler dilerim. Kangallar sürgütme köpeği değil, koruma köpeğidir. Kangallar anatomi olarak kurda en çok benzeyen köpek ırkıdır. Yetişkin bir kangal -30 derece soğukta bir hafta boyunca sabit kalabiliyor. Kangalların bu özelliği bilim insanlarını bile şaşırtıyor. Dünyada en çok kangal ithalatı Amerika'ya yapılmaktadır. Kangal köpekleri Amerika'da düzenlenen bir yarışmada 10 tam puan aldı. Dünyanın en iyi köpeği unvanına layık görüldü. Kangalların en önemli özelliklerinden birisi de kardeşler arasında çiftleşmemeleridir. Kangallar günümüze kadar bozulmadan gelebilen nadir ırklardan birisidir. Kangallar kendi boyutlarındaki köpek ırkları içinde en uzun ortalama yaşam süresine sahip ırktır. Kangallar dünyada kurt boğan tek köpek ırkı olarak dünya literatürlerine geçirilmiştir. Kangallar o kadar kuvvetlidir ki kendi ağırlıklarının 3 katı olan ağırlıkları ağızlarıyla sürüyebilirler. Dünyada bunu yapabilen sadece 4 köpek ırkı var.